Merhaba, Doçent Doktor Aysun Tuna, Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Mimarlık Fakültesi Dekan Yardımcısıyım. Şehir Bölge Planlama Bölümü öğretim üyesiyim. Burada Düzce Belediyesi'nin sağlamış olduğu imkanlarla burada olmaktan çok mutluluk duyuyoruz. Geçen sene de buradaydık. Bu sene de tekrar Konuralp'i çalışma alanımız olarak seçtik. Şehir Bölge Planlama Anabilim Dalı Kentsel Tasarım Yüksek Lisans Programı kapsamında, Kentsel Tasarım Stüdyosu kapsamında bu alanı çalışıyoruz tekrar. Konuralp benim için şöyle çok önemli. İlk aslında akademiye başlangıç noktam diyebilirim. İlk tez çalışmasını burada gerçekleştirdim ve Konuralp'in bir arkeopark modeli kapsamında geliştirilmesi ve yeniden işlevlendirilmesi hakkındaydı bu tez. Yıllar sonra bakıyorum ki e, Konuralp hakikaten hak ettiği değere e, yaklaşmaya başlamış. Bunda da kazıların bu kadar uzun soluklu çalışılması ve başlatılması çok çok önemli. Her zaman bunu söylüyoruz. Burada belediyemizin yapmış olduğu çalışmalar bizim için çok çok önemli. Camia, bilimsel camia olarak da bunu çok alkışla karşılıyoruz. Ama sadece tiyatrodan ibaret olmadığını biliyoruz. Hani ben de mutfağından gelen birisi olarak. Burada daha kapsamlı yüzey araştırmaları yapıldığı zaman çok daha bu çok kent, katmanlı kentin birçok unsurunu keşfetme şansımız olmuş olacak. Ve bizler de kendi mesleki perspektifimizde çalışmalara katkı sağlamaya her zaman hazırız. Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi olarak, Mimarlık Fakültesi olarak Düzce'nin ve Nadide Konuralp kentinin her zaman yanındayız. Çok teşekkür ediyorum.
Ben şehir plancısı Doçent Doktor Binali Tercan, Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Şehir ve Bölge Planlama Bölümünde kentsel tasarım yüksek lisans programımız var. Bu program çerçevesinde bu dönemde kentsel tasarım projesi olarak Düzce Konuralp bölgesini seçtik. Bu bölgede hem yapılmış olan koruma amaçlı imar planı KAİP çerçevesinde bu alanı değerlendiriyoruz. Hem de tarihi mekanlarda arkeolojik sit alanı veya kentsel sit alanlarında kentsel tasarım nelere dikkat etmemiz lazım? Ne tür kriterler dikkate alıyoruz? Bunları şu anda üç şehir plancısı öğrencimiz ve dört öğretim üyesi elemanımızla birlikte değerlendiriyoruz. Geçen yılda bu bölgeyi çalışmıştık. Onda üst ölçeklerde başlayıp daha bölgede, kentte ve Konuralp Mahallesi ölçeklerinde biz burayı değerlendirdik. Ama bu dönem daha alt ölçeklere bir bölü beş yüz ölçek ve daha altında kentsel tasarıma ve arkadaşımız da yine şey yapabilir, peyzaj ölçeklerinde ve yapı ölçeğine kadar inmeye çalışacağız.
Kalacağız. Bilmiyorum. Basamak olduğu düşün.